Melek kaybolmuş.
Kerim sen ne diyorsun ya?
Biliyorum ben. Ablam benden çok önemli şeyler saklıyor.
Nereye gidiyorsun Hüseyin?
Kızımı istiyorum.
Sen ve ben gidip o kızı oradan çıkaracağız.
Ya ben kime ne laf anlatıyorum?
Allah'ım nasıl insanlar bunlar ya? Burası mı?
Burası iş yeri.
Ne oluyor ya?
Hayat Şarkısı yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.